Selam gençler, bugün sizinle beraber e, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Gençler, bu defa sizinle beraber Brawl Stars'ta daha önce Lord Enzel'in bile görmediği birkaç detaydan bahsedeceğiz. Yani bu video özenti sanıyorsunuz ama öyle değil de. Detay videosu yaptık arkadaşlar. Bakalım şimdi detaylarımıza. Yüzümü vereyim, veriyorum hadi, o tipsiz suratımı da veriyorum size arkadaşlar. Aa şöyle mi? Aha. Şöyle iyi. Aynen o tipsiz suratımı da verdim. <laughs> Ay ana. Bu yanlış. Heh, bakın. Bu video arkadaşlar. İyi bakın. Durun. Bakın. Şurada bakın. Logo bakın. Bu Summer of Masters yaması Star Park yamasından önceydi. Bakın. Şuradaki detaya bakın. Şuradaki logoya bakın. Yani Summer of Masters ikinci e, güncelleme hariç videosunda arkadaşlar. Burada gösterdi o detayı, Star Park yamasının geleceğini. Bunu çoğu kişi çözemedi. Ben de zorla çözdüm arkadaşlar yani. Ama kolay çözdüm ya. Hadi izleyelim ya. Yine bakın Star Park Brawl Stars oluyor. Yine değiştirdi. Bakın yine değişiyor. Sürekli bir değişiyor. Bir de şöyle arkadaşlar, size göstermek için şunu yapacağım. Oyuna bakın. Oyuna. Sizinle beraber durun. Bakın oyuna girdiğimizde arkadaşlar bakın. Oyuna giriyoruz. Dostluk maçı diyoruz buradan. Dostluk maçından elmas kapmaca mıydı?
Heh. Pet Shop'u seçiyoruz arkadaşlar, bakın. Ben karakterimi değiştireyim, güçlü bir şey olsun bu arada. Crow değil. Zaten dostluk maçı, bir önemi yok. Hadi Surge'ı aldım. Şimdi giriyoruz maça. Şurada Star yazıyor ya, o. Şu Star yazısı da aynen size az önce izlettiğim videodakiyle aynı. Ama durun, ilk bir şey yapmak istiyorum. Şuradan botları kapatayım. Kendim gireyim, size göstereyim. Aa. Ha yok ya, oynanıyormuş. Burada koltuğun ve müzik de güzelmiş ya. Koltuğun burada reklam var. Bakın aynen o şeydeki o şeydeki ekran bakın. Bir Star Park oluyor, bir Brawl Stars oluyor. Heh. Gördüğünüz gibi. Burada da Brawl Stars'ın eski logosunu bulabilirsiniz. Şu yazlıkta da bayraklar var. Max'in enerji içeceğinin bayrakları. Burada da bakın şampiyona şey, şampiyona stadyumu. Zaten bu, burayı bilmeyen yoktur. Bu tren de arkadaşlar Star Park'a gidiyor diyen çok var. E bu tren buraya girdi. Ha, yolcu aldı herhalde. Ama şöyle garip bir şey var. Tren yolu kayboluyor. Şurada ilginç bir detay bulmaya çalışıyorum. Bu yamada diyordunuz arkadaşlar. Şu tren yolu gördüğünüz şu tren yolu Star Park'a gidiyor diye. Düşünsene öyle yapıyorum. Şu, şu denizin oraya gidiyorum. Baka kalıyor. <laughs> Efsane olur.
Şimdi size Star Park'tan bir tane bir şey göstermek istiyorum. Ben de savaşçılara girdim. Hızlı bir şey seçeyim ya. Aynen hızlı bir şey seçeyim. Maxi. Max alayım.
Let's go, come on, zip zip.
Arkadaşlar bir de bu detay videosu on dakika da olabilir. Bilemiyorum. Arkadaşlar. Ee, size bakın bir detay daha göstereyim. Burada bakın soygun hediye elmasları haritasını açarsınız. Bu haritaya girerseniz giriyor şu an.
Turbo time!
Bakın burada Cin'in lambası var. Nita'nın ayısı var. Sprout'un şeyi var işte, neydi ya? O etiketi var. Tik'in de burada bombası var. Ama şurada bir tane detay var. Çoğu kişi zaten test etmiştir zaten oradan zaten biliyordur. Buraya Emz'de girince Emz'in telefonu açılıyor diyorsunuz. Emz'e girince değil bakınca, ha bakın şurada
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Ş- şurada telefon var. Allah Allah. Ha. Ünlem işareti çıkıyor nedense. Şurada da bakın eski logo yeni logo gösteriyor televizyonlarda da. Bu iş bir bu işte durun ya. Garip bir şey gördüm şurada. Bu da B'nin çantasını satıyorlar.
Time for a detox.
Tara'nın kartları falan filan. Megabox. Hı. Öyle klasikten takılıyorlar. Buraya bakarsak koltuğun bakın arkadaşlar. Koltuğun der koltuğun gevrek gevrek kutusu burada da var. Arkadaşlar. Bu da aynen koltuğun gevrek kutusu. Burada daha bir detay yok. Ama size yeni Brawl Stars yani yamasında yamasında yani güncellemeyle gelecek birkaç değişikliği buldum. Ana. Birkaç değişikliği buldum. Onları göstereceğim.
Arkadaşlar bakın böyle tıkladık. YouTube'a giriyoruz. Yeni sezon Brawl Stars diyoruz. Aa, ne oldu? Hiçbir şey yapmadım ha. Ne oluyor lan? Ben bir, bir video da açmadım ha. No. Rozetman diyoruz burada. Rozetman. Rozetman'ın çünkü videosunda vardı. Bu değil ya, bu değil, bu değil. Bu da değildi. Heh. Bakın şu videosundaydı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ikinci sneak peek'te beraberiz bugün. Direkt videoya başladım. Süper.
Şimdi arkadaşlar. Aa. Ha. Şurada size sadece bir detay göstereceğim. Çık çık atla atla. Ha, şimdi bakın burada oynuyor. Durun. Şu kill yerine iyi bir göz atın. O bile yani fark etmiyor. Hadi yapalım. Şimdi bakın. Durun ya. Hı. Şimdi bakın tam buraya giriyor. Max ölüyor değil mi abi? Bakın. Max'in resmine dikkatli bakın. Max'in resmi değişmiş arkadaşlar bir de. Buradan bir detay daha.
Bir de arkadaşlar Horsebo'nun şu attığı mayınlar, mayın Horsebo diyorum ya. Underworldbo attığı bu mayınlar arkadaşlar başka bir oyundan Montrose izleyen varsa biliyordur. O orada bir tane karakter var böyle kuru kafalı. Aynı onun kafasına benziyor işte. Neyse arkadaşlar, yeni rap şarkısı da çıkaracağım daha. Bizi milyon işim var ya. Beni yani burada oyalamayın. <laughs> Diyorum, şaka şaka. Hadi görüşürüz, bay bay.